İnebileceksiniz.
İneriz.
Tamam.
İnşallah.
<laughs> Mecburuz. Tamam.
Yani Türkiye'ye giderken ben tek merhaba biliyordum. Ondan sonra işte hani bize bir sınıfa verdiler. Hoca da işte hani bizi kenara bıraktı yani. Siz burada işte hani oturun. Ben diğerlere derse devam edin. Ondan sonra sizinle sıfırdan başlarız anlamında. Biz de kenarda oturduk. Diğerlerle ders devam etti. Sonra bize geldi. İşte hani bana diyor yani ilk etapta. Benim adım Hatice, yani kendisini şey yapıyor, tanıtıyor. Benim adım Hatice, senin adın ne? Ben de işte hani bilmiyorum. Ben de aynı şeyi tekrarladım. Benim adım Hatice, senin adın ne dedim. Ondan sonra dedi ki yok yok yok, Hatice benim. Ben de yok yok yok, Hatice benim dedim. Dedi ki şöyle yaptı ya, Hatice ben. Ben dedim yok <laughs> Hatice benim, öyle yaptım. Ondan sonra <laughs> sınıf bir güldü. <laughs> Ben anlamıyorum ne oldu yani, yanlış mı söyledim? Hatta öyle tekrar güzel söylemeye çalışıyorum. <laughs> Benim adım Hatice. <laughs> Ondan sonra işte sağ olsun bizim sınıfta Kamerunlu Beninler vardı.
Evet.
Onlar anlattılar Fransızca olarak. İşte hani benim adım Hatice, yani ismim Hatice. Sen de ismin Abdülaziz diyebilirsin anlamına gelen. İşte Burkina Faso yani onurlu insanların yurdu veya ülkesi anlamına gelmektedir. Yani okulun tam kapısının orada şey vardı, bir bakkal vardı.
Evet.
Çıktım bakkala gittim, işte hani gofret gördüm yani. Beğendim, işte hani aldım ondan bir tane. Yurda geldim işte hani arkadaşlarla beraber oturup yedik yani. Beğendiler, dedi ki işte hani bir arkadaş dedi ki ben de işte hani alayım yani size bir tane. Adın ne yani? Biz 9. sınıftaydık. Çünkü ben bakkala gittim, adama sordum bu ne şey bundan şunu istiyorum dedim. Bu gösterdim yani çünkü yani nasıl anlatacağımı bilmiyordum. Şey dedi ya, bundan mı? Evet evet dedim. Ondan sonra verdi. Ben de şey sandım yani ismi bundan. Ondan sonra işte arkadaş sordu ismi ne? Şey dedim, bundan dedim. Ondan sonra gitti bakkala. İşte hani bakkala diyor bundan. Adam diyor hangisinden hangisi? Diyor ki bundan. Anlaşamadılar. <laughs> Sonra şey dedi yani gelip beni çağırdı. Ben de işte hani kalktım Türkçe uzmanı olarak gittim öyle. Ondan sonra adam soruyor işte arkadaş derdini anlatamadı, ne oldu, ne istiyor? Ben şey dedim bundan. Ondan sonra bana diyor ki hangisinden? Ben de Allah Allah bu isim mi değişmiş ne oldu? Yoksa ben yanlış mı duymuşum? Diyor ki bundan. Diyor ki hangisinden? Ürün çok. Ben şu gösterdim. Diyor ki aa şundan. Ben de ooo az önce <laughs> bundaydı şimdi şundan olmuş. Ben Abdülaziz Savadogo. Burkina Fasoluyum.
Aslen Kayseri.
Yani aslen Kayseri. <laughs> Lisemi Kayseri'de okudum. Kayseri Germirli İmam Hatip mezunuyum.
Ali ve diyor.